Arılar gerçekten büyüleyici canlılar. Antarktika hariç her kıtada bulunurlar. 20 binden fazla bilinen arı türü var. Bunlar arasında bombus arıları, bal arıları ve yalnız arılar bulunur. Arılar çeşitli boyutlarda ve renklerde gelirler. Bazıları bir pirinç tanesi kadar küçüktür. Bazıları ise 2,5 santimetreden uzun olabilir. Farklılıklarına rağmen tüm arılar bazı ortak özelliklere sahiptir. Arıların 6 bacağı, 4 kanadı ve 5 gözü vardır. Polen toplamalarına yardımcı olan tüylerle kaplıdırlar. Arılar, gezegenimizin sağlığı için olmazsa olmazdır. Bitkilerin döllenmesinde hayati bir rol oynarlar. Arılar sosyal böceklerdir. On binlerce olabilen koloniler halinde yaşarlar. Bir arı kolonisi içinde oldukça yapılandırılmış bir sosyal hiyerarşi vardır. Bir arı kovanı, olağanüstü bir mühendislik eseridir. Balmumundan yapılmış altıgen hücrelerden oluşur. Bu hücreler birden fazla amaca hizmet eder. Bal, polen ve yavru arıları depolarlar. Kovanın kalbinde kraliçe arı bulunur. Yumurta bırakabilen tek dişi arı odur. Kraliçe arı birkaç yıl yaşayabilir. Koloninin hayatta kalmasını sağlayarak binlerce yumurta bırakır. Bir kovandaki arıların çoğu dişi işçi arılardır. Bu çalışkan arılar çeşitli görevleri yerine getirirler. Nektar ve polen toplarlar, kovanı inşa eder ve bakımını yaparlar ve yavrulara bakarlar. İşçi arılar sadece birkaç hafta yaşarlar. Erkek arılar sadece bir amaca hizmet eder: kraliçe arı ile çiftleşmek. Erkek arılar işçi arılardan daha büyüktür ve iğneleri yoktur. Besin için işçi arılara güvenirler. Arılar inanılmaz derecede önemli tozlayıcılardır. Nektar ve polen toplarken polen tanelerini bir çiçekten diğerine aktarırlar. Tozlaşma adı verilen bu süreç bitki üremesi için olmazsa olmazdır. Yediğimiz meyve, sebze ve kabuklu yemişlerin çoğu arıların tozlaşmasına bağlıdır. Arılar olmasaydı beslenme düzenimiz çok daha az çeşitli olurdu. Besin ürünlerinin ötesinde arılar yabani çiçekleri, ağaçları ve tüm ekosistemleri destekleyen diğer bitkileri tozlaştırır. Arılar birbirleriyle iletişim kurmak için büyüleyici yollar geliştirmişlerdir. Bilgi paylaşmak için kokuların, seslerin ve dansların bir kombinasyonunu kullanırlar. Buna besin kaynaklarının konumu ve olası tehditler dahildir. Örneğin, sallanma dansı, karmaşık bir 8 figürü dansıdır. Diğer arılara bir besin kaynağına olan yönü ve mesafeyi söyler.
Bölüm 4. Arılar için bir kriz, bizim için bir kriz. Ne yazık ki dünya çapında arı popülasyonları azalıyor. Bu düşüş, habitat kaybı, böcek ilacı kullanımı, iklim değişikliği ve hastalık gibi çeşitli faktörlerden kaynaklanmaktadır. Arıların kaybı, gezegenimizin sağlığı için ciddi sonuçlar doğurmaktadır. Gıda sistemlerimizin ve ekosistemlerimizin istikrarını tehdit ediyor. Arılar olmadan birçok bitki türü üremek için mücadele edecek ve bu da biyolojik çeşitliliğin kaybına yol açacaktır. Arı popülasyonlarındaki azalma bir uyarı çağrısıdır. Bu hayati tozlayıcıları korumak için harekete geçmemiz gerekiyor. Yardımcı olabileceğimiz birçok şey var. 5. Bölüm, Minik dostlarımıza yardım etmek. Hepimiz arıları korumada rol oynayabiliriz. Önemli adımlardan biri, arılara uygun yaşam alanları yaratmaktır. Bu çeşitli çiçekli bitkilerle tozlayıcı bahçeleri dikmeyi içerebilir. Bunlar arılara bir nektar ve polen kaynağı sağlar. Böcek ilacı kullanımının azaltılması veya ortadan kaldırılması çok önemlidir. Böcek ilaçları arılara ve diğer tozlayıcılara zarar verebilir. Sürdürülebilir arıcılık uygulamalarını desteklemek, yardımcı olmanın bir başka yoludur. Bu, zararlı kimyasalların kullanımından kaçınmayı ve arı sağlığını teşvik etmeyi içerir. Diğerlerini arıların önemi konusunda eğitmek hayati önem taşımaktadır. Arıların karşılaştığı zorluklar hakkında farkındalık yaratabiliriz. Başkalarını onları korumak için harekete geçmeye teşvik edebiliriz. Birlikte çalışarak arıların gelişmeye devam etmesini sağlamaya yardımcı olabiliriz. Gezegenimizin sağlığını gelecek nesiller için koruyabiliriz. Şem TV'nin bir sonraki belgesel kuşağında buluşmak dileğiyle kendinize çok iyi bakın.